Merhabalar. Bugün İstanbul'u, İstanbul'la ilgili kitapları konuşacağız. Böyle belli başlıklar altında benzer kitapları topladığımda hem benim kafamda yapmak istediklerim adım adım ilerlemiş oluyor, hem de konuyla ilgilenen biri o kitapları çok daha kolay bulabiliyor. Başlıkları araştırdığı zaman önüne daha kolay serilebiliyor bu kitaplar. O yüzden bu şekilde ilerlemek bence daha faydalı oluyor. Umarım sizin için de aynı şey geçerlidir. Memnunsunuzdur. Ee, ve umarım faydalanırsınız videoda bahsettiklerimden. Hemen kitaplara geçmek istiyorum izninizle. İlk e, kitabımız Murat Belge İstanbul Gezi Rehberi. İletişimden çıkmış. Her ne kadar bu bir gezi rehberi başlığını taşısa da rehber ya da gezi rehberi dendiğinde aklımıza geldiği kadar hap bilgi seviyesinde ya da bir turistik rehber niteliğinde bir kitap değil. Murat Belge bilmeyenler için söyleyeyim. Uzun yıllardır zaten İstanbul'la ilgili araştırmalar yapan, bu konuyla çok yakından ilgili olan ve hem internet ortamında çok daha öncesinde basılı kitap olarak çalışmalarını paylaşmış bir isim. Aslen İngiliz Edebiyatı mezunu, İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu ama İstanbul onun da özel olarak çalıştığı bir alan ve bu konuda gayet bilgili. Ben ki İstanbul'la ilgili okumayı çok seven ve işte ortalama bir insan düşünüldüğünde herhalde ondan daha bilgili olduğumu söyleyebilirim. Kendim öyle nitelendirmem yanlış olmaz ama ona rağmen öğrendiğim pek çok yeni bilgi oldu bu kitapta. Yine Enkor'dan çıkan Açık Radyo'da yapılan konuşmaların toplamından oluşan bir İstanbul Konuşmaları da İstanbul Sohbetleri isimli bir kitap var. Bir de yine Boğaziçi'nin Yalıları diye iletişimden çıkan başka bir kitabı var. Birkaç tane daha olabilir. Araştırmak lazım. Ben onları bulmuştum. Diğer ikisinde bahsettiğim diğer ikisinde edindim yakın zamanda. Yani İstanbul'la ilgileniyorsanız Murat Belge'nin çalışmaları işinize yarayabilir. <clears throat> İkinci kitabımız Yem Yayın'dan çıkan İstanbul Adaları'nın Yaşayan Ahşap Konutları. Hazırlayan bir mimar Reha Günay. O da yine İstanbul ve İstanbul'un özellikle eski evleri konusunda yetkin bir isim diyebiliriz. En azından uzun süredir bu konuya emek vermiş, çalışmış bir isim. İstanbul'un Ahşap Konutları isimli başka bir çalışması daha var yine Yem Yayınlarından çıkan. Burada sadece adalar, işte Prens Adaları da denilen İstanbul'un adalarındaki ahşap konutları görüyoruz. Diğer çalışmada yer verdiği binaların yüzde doksanı doksan beşi ne yazık ki artık yok. Yıkılmış binalar. Burada ise adaların birazcık daha nispeten işte endüstrileşmeden ya da teknolojiden daha az nasibini alması dolayısıyla korunabilmiş binalar var. Fakat bunlar tabii ki ilk yapıldığı şekliyle korunabilmiş midir, ne kadar korunabilmiştir bilemiyoruz. En azından fiziki olarak binaları görüyoruz adalara gidip gezdiğimiz zaman. <clears throat> Şimdi kitabın en beğendiğim tarafı tabii ki adaları, İstanbul'u, adalar mimarisini ve eski evleri çok seven biri olarak şahane görsellere sahip olmuş olmak oldu. Benim için çok güzel bir arşiv kitabı bu. Çünkü dediğim gibi konu benim özel ilgi alanıma giriyor.
Bu binaların çoğunu zaten işte burada Büyükada, Heybeliada, Kınalıada, Bozcaada ayırarak tek tek göstermiş. Gidip gezdiğinizde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat şimdi şöyle bir beğenmediğim tarafı da oldu kitabın. Ben açıkçası şimdi İstanbul Adaları bilmeyenler için söylüyorum. Daha önceleri oraları işte Müslüman olmayan halk, tabii daha öncesinde Bizans zamanında da orada yaşıyorlardı ama Osmanlı'dan bahsediyoruz. İşte ne Ermeniler, Rumlar, işte Yahudiler gibi, anlatabildim mi? Ve bu evlerin yine çok büyük bir çoğunluğunun ilk sahipleri onlar. Daha sonra el değiştirdi bu binalar. Hepinizin az çok bildiği tarihi nedenlerden dolayı. Şimdi ben bu evlerin mimari geçmişlerini bilmek isterdim. Bir, ilk sahipleriyle ilgili bilgi alabilmek isterdim. Geçirdikleri dönüşümleri bilmek isterdim. Bütün bunları göremedim ben kitapta. Yani bunların hiçbirini göremedim. Bina resimlerinin yanında kısa kısa küçük notlar buldum. Sanki o binayı özel olarak araştırsam internette de karşıma çıkabilecek nitelikte bilgilerdi bunlar. O yüzden benim için çok doyurucu olmadı. Tabii bir de başta da söylediğim gibi Reha Günay'ın bir mimar olması benim kitaptan alacaklarıma dair beklentimi yükseltmişti. Öyle özetleyebilirim. Pek o açıdan beklentimi karşılamadı. Yine de e, kütüphanemde bulunacak olmasından mutluyum. Çünkü çok e, güzel fotoğraflar var. Tabii şunu da söyleyeyim. Kitapta hemen başında belirtiliyor. Bunlar yakın zamanda çekilmiş fotoğraflar. Yani çok eski fotoğrafları değil binaların. Yani mevcuttaki, günümüzdeki hallerini görebiliyorsunuz kitap içerisinde. Şimdi şey de bence önemli. E, dedik ki hani ilk sahipleri işte şimdiki sahiplerinden çok farklı. İnsanların, toplumların her ne kadar aynı ülkede bile yaşasalar ev içi alışkanlıkları birbirinden farklıdır. Ben mesela şunu görmek istedim. Sahiplerin değişmesiyle beraber ihtiyaçların da değişmesine bağlı olarak evlere bir eklenti yapıldı mı, eklemeler oldu mu, çıkarmalar oldu mu mimari olarak? Keşke bunları en azından fotoğraf olarak göremiyorsak bile bilgi olarak görebilseydik çok mutlu olurdum kendi adıma. Şimdi bu çok spesifik bir kitap diyebiliriz. Tamamen sizin hani bu konuyla belki de çok ilgileniyor olmanız lazım böyle bir kitabı edinmek istemek için, ki şu anda halihazırda basımı var mı yok mu onu da bilmiyorum. İş Bankası, Yapı Kredi Kültür Yayınları genelde bu tarz kitapları koleksiyonerler için basar ve baskısı tükendiği için de bir tekrar basıma gidilmez. Araştırmanız lazım ilgileniyorsanız. İstanbul Surları Sevim, Selim Seval tarafından hazırlanmış ve tamamen aslında İstanbul'da nerede ne sur vardır, nerede bunların kalıntıları bulunabilir, belli bir güzergah izlenerek anlatılmış. En güzel tarafı o bence. Bir harita takip edebiliyorsunuz yani kitabı okurken. E, karman çorman gidilmemiş, bir o ucundan bir bu ucundan değil, bir harita görebiliyorsunuz. Ve bunların Da yine aynı şekilde ne yazık ki çok fazla açıklamasına rastlayamıyorsunuz. Şimdi bölüm başlarında işte kara surları, deniz surları gibi ayrılarak verilmiş harita olarak ilerlenmesinin de yanında ve orada bilgiler var. Hiç yok diyemeyiz. Ama yine sanki altlarında bazı bilgilendirmeler eklenmesi okurlar için gerekliydi diye düşünüyorum. Çünkü herkes, bu kitap alan herkes bu surlarla ilgili detaylı bilgiye sahip olmuyor ki ben de değildim. Ama yine bu benim bir İstanbul kitaplığı oluşturan biri olarak işime yarayacak ve kütüphanemde bulunmasından mutlu olduğum bir kitap. O ayrı bir mevzu. Yine de e, o da yine çok böyle muhteşem doyuruculukta gelmedi bana. Şimdi e, Minna Rozen tarafından e, yazılmış ve Serpil Çağlayan tarafından Türkçeleştirilmiş bir kitap var. Bu da yine birazcık daha özel ilgi alanına hitap ediyor diyebiliriz. Ama e, toplamda eğer ki İstanbul tarihiyle ilgileniyorsanız belli cemiyetlerin, cemaatlerin geçmişini bilmek de e, bütünü algılayabilmek açısından önemli oluyor. İstanbul Yahudi Cemaati'nin tarihi. Şimdi şöyle bütün bir çok uzun günümüze kadar gelmiyor. Önce onu belirtelim. bin dört yüz elli üç bin beş yüz altmış altı yılları. Bu ne demek? bin dört yüz elli üç İstanbul Osmanlılar tarafından fethedildiği tarih. Ve tabii Fatih Sultan Mehmet tarafından. Ee, bin dört yüz elli üç ile tarihlenmesi demek bizim aslında ondan sonrasını göreceğimiz anlamına geliyor gibi algılıyoruz ama kitabın başlangıcında bin dört yüz elli üç öncesinde, yani Bizansların hakimiyetindeki İstanbul'da da şöyle bir giriliyor, bakılıyor. Zaten öyle olmasaydı çok bıçak gibi kesilip girilmiş olurdu bence mevzuya. Çünkü yani Yahudiler İstanbul'a bin dört yüz elli üçte gelmediler. Öncesinde de orada yaşayanlar vardı. E, varlıkları vardı. O yüzden bir ön bilgi verilmiş olması konuyu öğrenmek isteyen biri için mantıklı ve faydalı olmuş. Şimdi ondan sonra neye giriyoruz onu söyleyeyim. Tabii ki şimdi İstanbul fethedildikten sonra orada yaşayan cemaatlerin de ilişki içerisinde oldukları egemen değişmiş oldu. Tekrardan bir yaşantı kurmak için bu ilişkiler de restore edilmiş oldu. Yani hani ibadetleri nasıl olacak, ticaretleri nasıl olacak, sosyal ilişkileri nasıl olacak, toplumda hakları neler olacak, neleri yapabilecekler, neleri yapamayacaklar anlatabildim mi bilmiyorum. Bütün bunların tekrardan inşa edilmesi gerekiyor mevcuttaki egemenle, yani yönetimde olan güçle. İşte bunları görüyorsunuz ve yine hep Yahudi cemaatinin Osmanlı içerisinde ayrıcalıklı bir konumda olduğuna dair bir bilgi vardır. E bunun ne kadar doğru olup olmadığını ya da bu ayrıcalıkların neler karşısında elde edilebildiği, karşılıklı bazı tavizlere girilip girilmediği, e, bunda ticaretin, paranın ne kadar etkili olduğu gibi farklı detaylarına hakim olabiliyorsunuz. Sadece işin, işin ticaret tarafı yok tabii ki. Bu insanların hukuki hakları nelerdi?
Herhangi bir sorun yaşadıklarında bu nasıl çözülüyordu? Toplumsal hayatları nasıl devam ediyordu? İstanbul'un hangi semtlerinde yaşıyorlardı? Bunun gibi merak ettiğiniz pek çok bilgiye cevap bulabilirsiniz. Kitap her ne kadar çok hani çok sayfaymış gibi görünse de şunu söyleyeyim. Bir yüz sayfa, hatta belki daha fazlası notlar ve kaynakça bölümlerine ayrılıyor. Ve sonunda da çok önemli bulduğum bir kim kimdir bölümü var ki konuyla ilgili benim gibi çok fazla bilgisi olmayan bir insan için bir şeylerin yerine oturabilmesi açısından önemli. O cemaatin ileri gelenlerini kim kimdir bilmediğiniz zaman bilgiler sizin için bir süre sonra e, kuru bir akışa dönebiliyor. Onların hepsinin yerlerine oturtabilmek açısından önemli. Ve toplamda da işte herhalde bir dört yüz sayfalık bir metinden bahsediyoruz diyebilirim. Şimdi bunların hepsi daha önce hiç göstermediğim kitaplardı. Ee, bir kitabım daha var, onu daha önce paylaşmıştım ama videoyu yapıyorken yine onu da eklemek istedim. Çünkü o da görsel ağırlıklı bir kitap ve ilgilenenler için belki de başlığı bulup denk geldiklerinde faydalı olabilir. O da Saffet Emre Tonguç'un Kanatlarımda İstanbul isimli Alfa kitaptan çıkan çalışması. Şöyle Zeynep Şahin Tutuk ve Halit Bilen diye iki isim daha var. Halit Bilen fotoğrafları çeken bir drone teknisyeni. Zeynep Şahin Tutuk'un tam olarak katkısını anlayamadım. Çok açık yer almıyor ama zannediyorum ki metinlerin hazırlanma sürecine katkısı olmuş. Öyle anladım ben çünkü. Hani isminin bir karşılığı olmadığı için e, öyle bir katkı olmuş. Bu üstü kapalı verilmiş gibi anlaşılıyor. Bu kitabın diğerlerinden farkı daha önce yapılmamış bir şey var burada arkadaşlar. Tabii drone teknolojisi çok eski bir teknoloji olmadığı için diğer teknolojilere nazaran yeni bir teknoloji ve daha önce İstanbul'la ilgili tamamen drone ile çekilmiş kitaplardan oluşan, fotoğraflardan oluşan bir kitap hazırlanmamış. Saffet Emre Tonguç, bilmeyenler için ekleyeyim, fenomen bir turist rehberi diyebiliriz. İstanbul'da çok fazla takipçisi var. Profe- profesyonel olarak bu işi yapıyor. Ve onun aslında <clears throat> Instagram hesabında gördüğümüz fotoğraflara yakın fotoğrafları bir anlamda bir araya topladı ve İstanbul'la ilgili bilgilerini derlediği bir kitap. Bilgiler çok hap diyemeyiz ama çok derinlikte de değil. Bu aslında tam olarak bir turist rehberi diye alabiliriz. Bununla ilgili eleştirimi ilk paylaştığımda da şöyle dile getirmiştim. Onu yine bir, bir özetleyip tekrarlayacağım izninizle. Belli bir harita verilmemiş olması İstanbul'u bilmeden bu kitabı okumak isteyen biri için zorlayıcı olabiliyor. Yani ne nerede tamam kendince bir rota çizmiş kafasında ama İstanbul'u bilmeyen biri için o onun kafasındaki rota çok kağıda dökülmemiş ve çok netleşmemiş diyebilirim. Bir de kitaplardaki fotoğraflar bence Instagram'daki fotoğraflardan biraz farklı olmalı. Burada çok patlatılmış renkler gördüm ben. O Instagram fotoğrafçılığı havası çok fazla vardı. Ve ayrıca yine tabii o kadar yukarıdan çekince İstanbul'un bütün handikapı, keşmekeşi, işte çarpık yapılaşması vesaire gözünüzün önüne seriliyor. Yani estetik açısından bu sizi ne kadar tatmin eder bilmiyorum ama yine de İstanbul'la ilgilenen biri için ya da fotoğrafları seven biri için ilginç bir tecrübe oluyor. İstanbul'u bu kadar yukarıdan görebilmek ve pek çok semtindeki pek çok farklı hem işte ibadet yerlerini, önemli binalarını, müzelerini, tarihi pek çok binayı Derli toplu görmüş oluyorsunuz. İlgileniyorsanız bu da belki de kitaplığınıza katmak istediğiniz kitaplardan bir tanesi olabilir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İstanbul'la ilgili kitaplar okumaya devam ediyorum. E, bu da ileride yine böyle benzer videolar yapacağım anlamına geliyor. E, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.